Sevgili Şehrin Sesi izleyicileri, şimdi de Kahramanmaraş'ta Karpedo Dondurma'nın konuğu oluyoruz. Yanımızda da Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Dağdöndüren yer almakta. Hasan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Kahramanmaraş 1973 doğumlu Hasan Dağdöndüren, Yönetim Kurulu Başkanı.
Peki Hasan Bey, bize kuruluş öykünüzden bahseder misiniz?
KARPEDO Dondurma 2001 yılında bu sektöre ilk adımını attı. Küçük sanayi dediğimiz bir bölgede 250 metrekare olan bir dükkanlı iş yerinde dondurma hayatına başladık. Özveriyle kalitemizi yükselterekten bugünlere geldik. Tabii gelirken de lojistik ağlarımızla Türkiye geneline hizmet vermekteyiz. Birkaç tane Orta Doğu ülkesine ihracat yapmaktayız. İnşallah bundan sonra da daha kaliteli, nezih bir şekilde büyüyerek insanlara hizmet etmeye devam edeceğiz.
Hasan Bey, bize üretim tesislerinizden de bahseder misiniz?
7000 metrekare üzerinde kurulu olan fabrikamızın 4800 metrekare kapalı alan olmakla beraber yaklaşık sezonda 120-130 elemanla devam ediyoruz. Kalitemiz Allah'ın izniyle müşterimize sormak lazım. Kendimizin bir şey demesi önemli değil. Maraş dondurması yapıyoruz. Ahir Dağı'ndaki kekik, taze otlarla beslenen külçelerden elde edilen sütleri orijinal dağ salebiyle harmanlayaraktan insanlara güzel bir tat sunmak için devam etmekteyiz.
Peki Hasan Bey, bize ürün çeşitlerinizden de bahseder misiniz?
Sadesinden kakaolusu, fındıklısından fıstıklısına kadar yaklaşık 34 çeşit dondurmamız var. Meyveli dondurmalarımız ve doğal meyvelerden yapmaktayız. Konsantre kesinlikle kullanmıyoruz. Mevsiminde taze meyveleri toplayıp stokluyoruz. Dondurma sezonu geldiği zaman da onları stoklarımızdan çıkartıp taze taze insanlara sunuyoruz.
Kaç ülkeye ihracatı vardır efendim?
5 ülkeye ihracatımız var. Bunların içerisinde Singapur, Katar, Dubai, Suudi Arabistan, Irak vesaire daha inşallah üzerine katlayarak bu yol için devam edeceğiz.
Bize kalite politikanızdan bahseder misiniz?
Maraş dondurmasının özelliği zaten süt, salep ve şekerdir. Ve bizim Maraş, Kahramanmaraş'ta üretim yapan yaklaşık 24 firma var. Bunların hepsi de tamamen sütten üretim yapar. Bizim yaptığımız gibi. Yani süt tozundan üretim yapmak endüstriyele girer. Bunun ismi zaten Maraş dondurması değildir. Ya Maraş usulüdür ya da X firmaları işte yurt dışı menşeli firmaların ürettiği tamamen endüstriyeldir. Maraş dondurması sütten yapılır. Ve biz de tamamen dediğim gibi tamamı Ahir Dağı'ndan elde edilen sütler olmasa da devletimizin vermiş olduğu teşviklerle keçi besiciliği artırıldı. Yeterli miktarda süt temin edip keçi sütüyle dondurma yapmaya çalışıyoruz.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Firmamızın bundan sonraki ağırlıklı hedef, öncelikli hedeflerinden bir tanesi yurt dışına daha çok ağırlık verip ihracata yönelmek. Yurt içinde zaten yeterli miktarda kapasitemiz var. Tabii bunu da geri plan atmak değil amacımız. Ama ihracatı biraz daha artırmak.
Hasan Bey, bize üretim kapasitenizden de bahseder misiniz?
Günlük kapasitemiz 42 ton. Bunun dinlenmeleri, bütün vesaireleri içinde olmak kadarıyla 42 ton kapasitemiz var. Tabii bunu artırmaya da firmamız şu andaki alanımız da yeterli. Şu anda 3'te 1'ini kullanıyoruz. 3'te 2 stok olarak kullanıyoruz. Üretime uygun vaziyette tabii. Bu kapasiteyi 3'e de katlayabiliriz rahatlıkla. Yurt dışı talepler olsun yeter ki karşılamaya hazırız.
Peki Hasan Bey, sektörünüzde yaşamış olduğunuz sıkıntılar da var mı?
Sektörümüzün ilk baştaki sıkıntıları ham madde sıkıntısı. Ham maddeler çok yüksek. Şu anda insanlara yani kaliteli dondurmayı fiyatına yedirmek çok zor. Yani üretimin desteklenmesini istiyoruz biz burada kısacası. Tabii biz de üretimden destek aldığımız zaman ne olacak? Buradaki fiyatlarımızı aşağı çekeceğiz. İnsanlar rahatlıkla bu ürünü tüketebilecek.
Hasan Bey, bize projelerinizden de bahseder misiniz?
Projelerimiz arasında az önce söylediğim gibi öncelikli hedefimiz yurt dışına ağırlık vermek, ihracata yönelmek. Tabii bunda lojistik ağlar problem değil. Bunu tamamen kendimiz statik olarak hazırız buna.
Peki Hasan Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Kahramanmaraş dondurmasını kaliteli üreten, kaliteli yerlerden alıp değerinde satın, değerini düşürmeyin arkadaşlar.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, çalışma hayatınızda başarılar dileriz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Buraya geldiğiniz için, böyle bir program düzenleyip bizi tanıttığınız için, bizden ziyade Kahramanmaraş'ı tanıtmanızdan daha çok memnun olduk. Teşekkür ediyorum.